Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Sevgili kardeşlerim, Uluslararası Kafkasya Derneği'nin değerli mensupları ve misafirleri, Sayın Uluslararası Kafkas Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz Berk, Çeçen İçkerya Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti Delegasyonu, yurt dışındaki Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Hükümeti adına Türk halkını ve Türkiye'nin liderlerini büyük bir minnetle, yürekten ve içtenlikle selamlamaktadır. Kafkasya'daki diğer kardeş halklar gibi Çeçenler de Rusya'nın zulüm imparatorluğuna karşı verdikleri uzun mücadelenin ardından tüm dünyaya yayıldılar. Rusya ile uzun süren savaşın yıprattığı ve yorduğu halkımıza Türk halkının kardeşçe yardımını ve kucak açmasını her zaman hatırlıyor ve yaşatıyoruz. Allah iki cihanda da sizden razı olsun. Günümüzün gerçekleri ve dünyanın değişen jeopolitiği göz önüne alındığında ilişkilerimiz halklarımızın ve devletlerimizin yararına ve çıkarlarına olacak şekilde güçlenmeye devam etmelidir. Uluslararası Kafkasya Derneği'ne davetleri için çok teşekkür ederiz. Tüm Çeçen halkı, Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Bakanları Kurulu Bakanı Ahmet Zakaev ve Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Hükümeti adına sizleri selamlamaktan onur duyuyorum. Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Delegasyonu olarak Kafkasya'daki tüm halkların yakınlaşması için başarılı çalışmalar dileğiyle. Çeçen İçkerya Cumhuriyeti Türkiye ve Orta Doğu temsilcisi Abdulhakim Shaptukaev. Teşekkür ediyorum.